Sancaktepe'de kız kaçırma husumeti katliama dönüştü. İstanbul Sancaktepe'de akraba iki aile arasında kız kaçırma iddiası nedeniyle çıkan silahlı saldırı kanlı bitti. Olayda üç kişi hayatını kaybetti, bir kişi yaralandı. Gece saat sıfır on beş sıralarında Abdurrahman Gazi Mahallesi Yeliz Sokak'ta yaşanan olayda iddiaya göre kırk beş yaşındaki Mahir Güç'in kızının akrabası Edip Güç'in tarafından kaçırılıp evlendirildiğini öne sürdü. Olay gecesi Esenyurt'ta yaşayan Edip Güç'in beraberinde Taner Güç'in, Adıgüzel Kılıçkan ve Adem Kaya'yla Mahir Güç'in evinin bulunduğu sokağa geldi. Kısa süre sonra sokakta silahlı saldırı çıktı. İddiaya göre Mahir Güç'in aracın sokağa girdiğini görünce silahına sarıldı ve defalarca ateşledi. Kurşunların hedefi olan araç kaçmaya çalışırken Zencefil sokakta durdu. Saldırı sonucu Edip Güç'in, Taner Güç'in ve Adıgüzel Kılıçkan olay yerinde hayatını kaybetti. Adem Kaya ise hafif yaralı olarak kurtuldu. Şüpheli Mahir Güç'in kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. Hayatını kaybedenlerin cenazeleri Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Yetkililer olayla ilgili adli soruşturma başlatıp ve saldırının planlı olup olmadığını araştırıyor. Sancaktepe'de yaşanan bu kanlı gece bir kez daha gösterdi ki töre, öfke ve aile içi husumet toplumda